İklim kanunu hakkında bir bilginiz var mı, fikriniz var mı?
Var. Bir tuzak. Ve bu sırada herkes düşecek gibi gözüküyor. Nasıl İstanbul Sözleşmesi'nde hata yapıldıysa aynı hata yine yapılıyor. Zaten iklimi de görüyorsunuz, söylemeye gerek yok.
İçeriğindeki hata nedir sizce?
İçerindeki hata zaten küresel ısınma diye başlayan her cümle küreselcilerin kölesi olduğumuz anlamına geliyor. Küreselciler insanlığın onuruna, insanlığın faydasına bir şey yapmaz. Nüfusu azaltmak, kıtlığı çoğaltmak, her şeyi suniye çevirmek, etten tutun buna havaya kadar. Hatta daha öte gideyim, şu ağaçlar var ya. Ya yarın öbür gün derlerse ki ağaçsız şehirler yapıldı. Buna inanın. Niye? Polen alerjisi olanlar için diyecekler ki ağaçsız şehir var. Ağaca gerek yok. Bunu bile yaparlar mı? Yaparlar. Ne kadar az nüfus, ne kadar seçilmiş insanların olduğu bir e, dünya, onlar için o. Amaç bu yani.
Aslında şöyle, iklim kanununu hani daha doğayı korumak, e, afetlere karşı dirençli olmak amaçlanıyor.
Yok, alakası yok. O işin cilası. Hayır, o işin cilası. Derinlemesine birazcık irdelerseniz bu işin cila olduğunu görürsünüz. Tıpkı pandemi deyip plandemi yapmaları gibi.
Yani altından farklı amaçlar çıkacak diyorsun.
E tabii şu an bütün birçok insan e, birçok işi evinden yapıyor. Ben esnafım mesela, aktarım, vatandaş kapısına ürün istiyor. elli T L'lik ürünü kapısına istiyor. Özellikle yeni nesil. Yani yerinden hiç kıpırdamayacak. İmkan olsa işini evinden yapacak. Evde hiç yemek yapmayacak. Böyle tuhaf bir durum.
Maalesef insanları tembelleştirdi bütün.
Ya bu küreselci mantık. Daha birçok hikayesi var bunun. Bu, bu on beş sene, on altı sene öncesinden de vardı bu. Yapay yumurtalar, bilmem neler. Birazcık merakınız varsa o B B C'nin belgesellerinde falan var zaten. Aynı tezgah şimdi sisteme sokuluyor.
Ona dönüştürülmeye.
Tabii tabii tabii. Bir şekilde şimdi tepkiden dolayı geri çekildi ama tekrar gelecek. Bu sefer de diyecekler ki otuz altı ilde don oldu. Zirai don oldu. Onu bahane edecekler bu sefer. Yine küreselle başlayan tuzaklar devam edecek.